Evet arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Kareköklü sayılara devam ediyoruz. Kareköklü sayılar ünitemizin en son konusu olan rasyonel ve irrasyonel sayılara bakacağız. Gerçek sayıları tanımaya çalışacağız. Sayı ailelerinden bahsedeceğiz. Peki rasyonel sayı nedir? Rasyonel sayı bizim için arkadaşlar belirli bir oran, yani A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayı diyoruz. İrrasyonel sayı nedir? Birazdan daha iyi tanıyacağız. A bölü B şeklinde, yani belirli bir oran dahilinde yazılamayan sayılara ise irrasyonel sayılar diyeceğiz. Peki, şimdi biz bunu şöyle bölelim. Bizim bugüne kadar hani öğrencilik yıllarımızdan öğrendiğimiz sayıların hangileri rasyoneldir, hangileri irrasyoneldir? Onlara bir incelemeye çalışalım. Bizim neyimiz vardı arkadaşlar? Negatif ve pozitif sayılarımız vardı. Biz bunlara nasıl sayılar diyorduk? Tam sayılar diyorduk. Yani bizim için arkadaşlar 5, eksi 10, yani tam sayılar bizim için rasyoneldir. Her zaman söylediğimiz bir şey vardır. Her tam sayı paydası 1 olan rasyonel bir sayıdır. Yani biz bunların paydalarını arkadaşlar şöyle 1 çektiğimizde arkadaşlar bu sayıların nasıl sayılar olduğunu görüyoruz. A bölü B şeklinde yazılabilen rasyonel sayı olduğunu görüyoruz. Ama bu sayıların asıl adı tam sayılar. O zaman her tam sayı aynı zamanda nedir bir arkadaşlar? Paydası 1 olan rasyonel bir sayıdır. Peki bizim nasıl sayılarımız vardı? Virgüllü sayılarımız. Yani virgüllü sayılara biz ne diyorduk? Ondalıklı gösterim, ondalıklı kesirler. 0 tam onda 3'ü biz arkadaşlar 3 bölü 10 yani A bölü B şeklinde yazabildiğimiz için arkadaşlar ondalıklı kesirlerde bizim için arkadaşlar rasyonel bir sayıdır. Peki arkadaşlar devam edelim. 2, şurası şöyle arkadaşlar 5, 5, 5, 5, 5 sonsuza kadar devam ediyor. Biz bunu arkadaşlar 7. sınıfta devirli sayılar konusunda şöyle yapmıştık. 5'in üstüne çizgi çekmiştik. Biz bunları arkadaşlar rasyonel hale dönüştürebiliyoruz. Yani A bölü B şeklinde yazılabiliyor. O zaman devirli sayılarımız da arkadaşlar bizim için nedir? Rasyonel bir sayıdır. Peki tam kare sayıların kökleri. Mesela kök 81 nasıl dışarı çıkıyor? 9. 9 bir tam sayıdır. Her tam sayıda rasyonel bir sayı olduğu için arkadaşlar demek ki tam kare sayıların kökleri arkadaşlar bizim için rasyonel bir sayıdır. Kök 196. 196 nasıl dışarı çıkar? 14. 14 tam sayı olduğu için aynı zamanda bizim için nedir arkadaşlar? Rasyonel bir sayıdır. Peki o zaman hangileri rasyonel sayı ailesine giriyor? Tam sayılar. Buna sayma sayıları, doğal sayılar da katacağız. Birazdan arkadaşlar bir şema çizeceğiz. Peki başka ondalıklı kesirler, devirli sayılar ve tam kare sayıların kökleri bizim için arkadaşlar genel olarak rasyonel bir sayıdır. Ama mantığımız ne? A bölü B şeklinde yazılabilen sayılar bizim için arkadaşlar rasyonel bir sayıdır. Peki irrasyonel sayılar A bölü B şeklinde yazılamayan sayılar. Meşhur irrasyonel sayılarımızdan bir tanesi arkadaşlar matematiğin sabit sayısı. Her senede gününü kutlarız arkadaşlar. Pi. Pi sayısı arkadaşlar bizim için irrasyoneldir. Yani A bölü B şeklinde yazılamaz. Tabi sorularda biz pi'yi arkadaşlar 3 alın deriz. 3,14 alın deriz. 22 bölü 7 alın deriz ama biz burada bir genelleme yapıyoruz. Yani işimiz kolaylaşsın veya işlemin sonucuna ulaşabilelim diye arkadaşlar biz pi sayısını öyle veriyoruz. Ama pi sayısının düzenli bir açılımı olmadığı için arkadaşlar A bölü B şeklinde yazılamaz ve pi sayısı bizim için bir irrasyonel sayıdır. Peki düzensiz giden ondalıklı açılımlar vardır. Mesela biraz önce dedik ya arkadaşlar devirli sayılar rasyoneldi. Burada mesela 3'ten sonra 6 gelsin, 6'dan sonra 7 gelsin. Burada belirli bir düzen olmadığı için arkadaşlar düzensiz giden ondalıklı açılımlar arkadaşlar bizim için nedir? İrrasyoneldir. İrrasyonel bir sayıdır. Peki tam kare olmayan sayıların kökleri. Mesela arkadaşlar kök 40. Tabii kök 40 nasıl dışarı çıkıyor? 40 4 çarpı 10'dur. 2 kök 10 olarak dışarı çıkar. Orada 2'nin dışarı çıkması hiçbir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Yani şurada kök kalıyorsa arkadaşlar o sayımız bizim için irrasyoneldir. Yani rasyonel mantığında arkadaşlar kökle bağdaştırırsak arkadaşlar kök kalmıyorsa rasyoneldir. Köklü bir ifade yoksa rasyoneldir. Köklü bir ifade var ise hani bir kısmı çıkması hiç önemli değil. Köklü bir ifade varsa o sayımız da arkadaşlar bizim için nasıl sayılardır? İrrasyonel sayılar. Peki bunları öğrendikten sonra arkadaşlar bizim ilkokul 1. sınıftan başlayarak gördüğümüz sayı aileleri vardı. Bu sayı ailelerinden bahsedelim. Birinci sayı ailemiz arkadaşlar ilkokul öğretmenimizin bize ilk öğrettiği sayılar sayma sayılarıdır. Sayma sayılarının sembolünü S olarak belirleyebiliriz. Herhangi bir öğrenciyi ilkokul öğretmeni ayağa kaldırdığında sınıfı say dediğinde 1, 2, 3, 4, 5 diye başlayacaktır. Demek ki o zaman sayma sayıları arkadaşlar birden başlar.
Ve sonsuza kadar devam eder. Sayma sayılarını öğrettikten sonra öğretmenimiz bize ikinci sayı ailesi olan doğal sayıları öğretmiştir. Doğal sayıların sembolü ne? Yani naturalden gelir, doğaldan gelir. Doğal sayılarda arkadaşlar sayma sayılarından farklı olarak bir eleman fazladır. Yani sıfırdan başlar arkadaşlar ve sonsuza kadar devam eder. Üçüncü sayı ailemiz arkadaşlar tam sayılar. Tam sayıları arkadaşlar biz Z harfiyle gösteririz. Tam sayılar eksi sonsuzdan gelir. Başlangıç noktası olan sıfıra uğrar. Sıfırdan sonra da arkadaşlar artı sonsuza kadar ne yapar? Devam eder. Yani tam sayıların içinde pozitifler vardır, negatifler vardır. Bir de nötr yani işareti olmayan sıfır vardır. Şimdi buraya kadar baktığımızda arkadaşlar şunu diyebiliriz. Her sayma sayısı aynı zamanda bir doğal sayıdır. Her doğal sayı aynı zamanda bir tam sayıdır diyebiliriz. Dördüncü sayı ailemiz rasyonel sayılar. Rasyonel sayılarda biz arkadaşlar Q harfiyle gösteriyoruz. Rasyonel sayının tanımını yapmak istersek A bölü B şeklindeki kesirlerden oluşurlar arkadaşlar. A ve B burada birer elemanıdır diyelim. Tam sayı olmak zorunda. Yani rasyonel sayılar negatif de olabilir, pozitif de olabilir, nötr olan sıfır da olabilir. Bir şartımız var arkadaşlar. Hiçbir kesin paydası arkadaşlar sıfıra eşit olamaz. Sıfıra eşit olduğu zaman arkadaşlar bu gerçek olmayan bir sayıdır. Böyle bir sayı mümkün değildir. O zaman şunu da diyebiliriz. Her tam sayı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır diyebiliriz. Peki bunları da öğrendikten sonra bunları biz arkadaşlar bir şema halinde göstermeye çalışalım. Yani bir şekil içinde göstermeye çalışalım. Bu sayı ailelerinin, biraz önceki öğrendiğimiz sayı ailelerinin en küçüğü arkadaşlar sayma sayıları. Yani bunu şimdi ev ortamında bizi izlerken şöyle düşünün arkadaşlar. Sayma sayıları sizin çalışma odanız. Yani buna bir sayma sayıları, yani sembolünü yazayım ben. S. Yani S dediğimiz sizin bizi izlerken hani bilgisayar başında oturma odasında izliyorsanız oturma odası, salonda izliyorsanız salon, işte mutfakta izliyorsanız mutfak veya çalışma odanız varsa çalışma odanız sizin için arkadaşlar S'yi, yani sayma sayıları. Sayma sayılarını içine alan, yani sayma sayılarından daha büyük olan sayı ailemiz arkadaşlar doğal sayılar. Yani sayma sayılarına biz çalışma odanız dersek, çalışma odanızı içine alan arkadaşlar doğal sayılara sizin bulunduğunuz ev diyebiliriz. Evden daha büyük olan, yani doğal sayılardan daha büyük olan sayı ailemiz arkadaşlar Tam sayılar. Tam sayılarda arkadaşlar evin içinde bulunduğu ne diyebiliriz? Apartman diyebiliriz. Apartman da bizim için arkadaşlar tam sayılar ifade ediyor. Tam sayılardan da daha büyük olan arkadaşlar, eğer eviniz bir site içerisindeyse bulunduğunuz site diyebilirsiniz. Bulunduğunuz ev site içerisinde değilse, yani sadece bir apartmansa arkadaşlar, bulunduğunuz mahalle diyebilirsiniz arkadaşlar. Peki, yani bu dört sayı ailesi, sayma sayısı, doğal sayılar, tam sayılar ve rasyonel sayılar hepsi birbiriyle akraba. Yani hepsinin birbiriyle bir bağlantısı var. Her sayma sayısı bir doğal sayı, her doğal sayı bir tam sayı, her tam sayı bir rasyonel sayı. Peki bunlarla alakası olmayan, yani mesela sizin sitenizle veya apartmanınızla veya işte atıyorum mahallenizle alakası olmayan başka bir mahalle çiziyoruz. O da arkadaşlar şöyle yana çizdiğimizde bu da bizim için arkadaşlar irrasyonel sayılar. İrrasyonel sayılarda biz arkadaşlar İngilizce'deki I harfiyle gösteriyoruz. Bu bizim için neyi ifade ediyormuş? İrrasyonel sayıları ifade ediyormuş. Yani şimdi ikisini de mahalle olarak düşünürsek, hani şurası bir mahalle, burası bir mahalle. Tokat'ımızın iki güzide mahallesi birleşerek arkadaşlar sayı ailelerinin babasını, yani biz buna babası diyoruz. Sayı ailelerinin babası olan gerçek, reel sayıları oluşturuyorlar. Yani bunun arkadaşlar, o zaman bunların hepsi arkadaşlar gerçek. Diğer adı reel sayılar. Bunun da sembolü arkadaşlar R. Yani o zaman gerçek sayılar neyi ifade ediyormuş? R. Neyle neyin birleşiminden oluşuyormuş? Rasyonel sayılarla irrasyonel sayılar, yani Q ile I bir araya gelerek arkadaşlar sayı ailelerinin babası olan gerçek sayıları oluşturmuş oluyorlar arkadaşlar. Peki bu şemaya dışına yazabileceğim, yani gerçek olmayan sayı var mıdır? Biraz önce bahsettik arkadaşlar. Yani bunun dışına şöyle bir şey yazabiliriz. Mesela rasyonel sayılardan örnek vereyim. Hiçbir sayının paydası ne olamaz? Sıfır olamaz. Peki paydası o zaman sıfır olan sayılar, yani a bölü 0 şeklindeki sayılar arkadaşlar hiçbir yere yerleştiremezsiniz burada. Yani bu sayı bizim için arkadaşlar gerçek olmayan bir sayıdır. Hiçbir kesrin paydası sıfır olamaz. Başka aklımıza gelen başka bir örnek vereyim. Kökleri gördük. Yani konumuz kareköklü sayılar. Kökün içi hiçbir zaman ne olamıyordu gençler? Negatif olamıyordu. Kökün içinde negatif bir sayı, yani eksi a gördüğünüz arkadaşlar, bunu hiçbir yere arkadaşlar yerleştiremezsiniz. Yani hiçbir bölge bunu ne yapamaz? Kabul etmez. Bunlar arkadaşlar bizim için gerçek olmayan sayılar. Mesela bu şema üzerinde biraz örnek verelim. Mesela biz pi sayısını bu şemada nereye yerleştireceğiz? Yani bu tabloda nereye yerleştireceğiz? Pi. Pi bizim için neydi? İrrasyonel bir sayı. Yani A bölü B şeklinde yazılamayan matematiğin sabit sayısı. Biz bunu arkadaşlar götüreceğiz, irrasyonel sayılara yerleştireceğiz. Peki irrasyonel sayılar aynı zamanda nasıl sayılardır? Gerçek sayılardır. Yani şuralara da arkadaşlar ne yapabiliriz? Yerleştirebiliriz. Ama asıl yeri ne? İrrasyonel sayı. Mesela eksi 4. Eksi 4 nasıl bir sayıdır? Tam bir sayıdır. Tam sayı şuraya yerleştirebiliriz. Tam sayılar aynı zamanda nasıl bir sayıdır? Rasyonel bir sayıdır. Rasyonel sayılar kısmına da ne yapabiliriz? Yerleştirebiliriz. Ama doğal sayı veya sayma sayıları kısmına ne yapamayız? Yerleştiremeyiz. Veya başka bir örnek verin. Eksi 3 tam 10'da 5. Ondalıklı bir kesirdir. Tam bir sayı değildir. Rasyonel bir sayıdır. O zaman arkadaşlar şuraya rasyonel kısma yerleştireceğiz. Bu sayıların hepsi aynı zamanda arkadaşlar nasıl bir sayıdır? Gerçek bir sayıdır. Evet arkadaşlar, demek ki konumuzu bir daha toplayalım. Gerçek sayılar rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların birleşmesinden oluşur. Rasyonel sayılar A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardır. Bu dört sayı ailesi birbiriyle akraba dediğimiz, yani iç içedir. Çalışma odamız dedik, buraya daire dedik, buraya apartman dedik, buraya mahalle dedik. Bu mahalleyle alakası olmayan başka bir mahalle çizdik. Bu iki mahalle birleşerek arkadaşlar gerçek sayılar, yani bizim için reel sayıları ne yapmış oluyorlar? Oluşturmuş oluyorlar arkadaşlar. Ve böylelikle arkadaşlar karekök konusunda bitirmiş olduk. İnşallah anlamışsınızdır, bir faydamız olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.